Ben Semih'in birinci olacağına inanıyorum. Ama eğer sen de olamazsan sakın üzülme. Ama ben senin olacağına inanıyorum Semih.
Buradaki bütün birçok şeyin açık ve net gözüktüğüne inanıyorum. Ve ben tabii ki de oyumu sevdiğim insanın yanında kullanmak istiyorum. Semih, ben sadece şunu söylemek istiyorum. Ben senin ve benim zaten bu yarışmayı kazandığımızı düşünüyorum. Eğer ola ki olur da bu akşam buradan birinci çıkamazsan kesinlikle ama kesinlikle üzülmeni istemiyorum. Sen zaten benim gönlümün birincisisin. Ben zaten bu yarışmayı da kazandığımızı düşünüyorum. Hakkımızda hayırlısı olsun.
Satışı sonuçlarına göre kazanan Semih.
Teşekkürler. Sağ olun. Sağ olun. Teşekkürler.
Evet, şampiyonluk yolunda bir etabı daha, bir aşamayı daha geride bıraktık.
Teşekkürler.
Tuncay 1, Semih 1. Yani her şey sizlerin vereceği SMS'lere bağlı.
Sağ olun. Sağ olun.
Semih, birkaç cümle etmek ister misin?
Sağ olun.
Senin adın çıktı. Böyle de gösterebiliriz.
Teşekkür ediyorum Tuba Hanım.
Tuncay mı, Semih mi? Bu elimde gördüğünüz zarfta sonuç yer alıyor. Zorlu bir süreçten geçtiler. Birçok aşamayı atlattılar. Mevsimleri geçirdiler. Amaçları şampiyon olabilmekti. Büyük uğraşlar, çok büyük heyecanlar yaşadılar. İkisi de isminin buradan çıkması için oldukça sabırsızlanıyor. Şampiyonu açıklıyorum. Ütopya'nın büyük finalinin şampiyonu Tuncay.
Arkadaşlar. Önce bir iki soluk almama. 11 ay geçti.